Merhaba dostlarım. Biliyorsunuz Blockman Go'da arada bir böyle yeni serilere başlıyoruz. Değişiklik olsun diye. Şu an yine öyle bir şey yaptık. Yeni seriye başladık. Adı Treasure Hunter. Şuradan atlayabilirsem. Bunu kıramıyormuşuz. Yani kırıyorsak geri geliyorsa falan gene olurdu ama atlayamıyoruz. Neyse işte adı Treasure Hunter. Burada aletler falan alıyoruz. Ha, bu arada oyun başladı sanırım. Aletlerle çok düştüm abi. En alta kadar indim abi bak. Tesadüfe bak. Burada topladıklarımızla kendimize alet alıyoruz. Sırt çantası alıyoruz. Bu zümrütün zümrütü kırıp en aşağıya inen kazanıyor mu? Öyle bir şey sanırım. Oyunun sonunu bilmiyorum ama normal K B hesabımda bayağı ilerlemiştim. Bu K B iki hesabım zaten. Evet, burada çantalar var. Burada aletler var. Yalnız abi ne biçim düştüm gördünüz mü? Oo, çok güzel. Kaç katlı burası acaba yani? Acaba beş yüz kat var mıdır? Yoktur ya o kadar. Abarttım iyice. Ee, sol üstte gördüğünüz şey. Şöyle göstereyim size şurada. Az önce videoyu üstüne getirdiğim yerde. Orada blok var ya, hani blok işareti. Kaç tane kazıyorsak ona göre geliyor. Ve o şey olursa şimdi on oldu. Depomuz doldu yani. Tamam. Bunu teslim ettik. Buradan aletleri alıyoruz. Buradan da şeyleri, e, sırt çantalarını. Aletler işimizi kolaylaştırıyor. Ne kadar iyi alet alırsak o kadar kolay oluyor. Şöyle yapalım. Bakın mesela bu iki tane iki tane veriyor. Evet, sırt çantamız dolmuş. Yeni bir sırt çantası alacağız tabii.
<clears throat> yüz elli mi? Tamam, yüz ellilik bir tane alırız. Kazmaya devam. Bu arada şurada H P yazıyor, görüyor musunuz? Ekranda. O H P şey bloğun canını gösteriyor. Bloğun ne kadar canı kalmış onu gösteriyor. Evet. Sırt çantamızı aldık. Bunun kapasitesi yirmi beşmiş. Böyle zamanla kendimizi geliştireceğiz işte bu oyunda. Az daha şey güne kadar gidiyorduk. Aslında fena olmazdı gitsek ama ne bileyim şuraları, buraları kazmak istedim şu an. Ne oldu? Hepimiz yukarı geldik. He, yenilenmiş. yüz yirmi beş geldi. üç yüz yetmiş beş. Tamam. <clears throat> Onu da alırız. Şimdi bir kazalım da. Nasıl? Biraz komik gibi. Var ya. O bayağı inmiş. Dehşet inmiş adam aşağıya. Bakalım nasıl iniyor. O adama bak. Aa, para buldum. Para buldum, onu almam gerek. Ya adam aldı. Bak bunu adam aldı. Öf. Ben bir yukarı çıkayım. Bir dakika. Şuraya basacağım. Evet, on saniyede bir yukarı çıkma hakkımızı kullanabiliyoruz. Tamamdır. üç yüz yetmiş beş de aynen. Onu alacağız zaten.
Çok güzel. Bu ikili ikili kazıyor. Size söylemiştim. İki can iki can götürüyor. Devam ediyoruz. Bir dakika, kaydı yanlış yer aldım. Güzel bir oyun ya, ben bunu seviyorum. Bunu bana Eren öğretmişti. Eren de oynuyordu bunu. Eren ve Yiğit. Onlar oynuyorlardı. Onlar öğretmişlerdi. beş yüz oldu. Tamam, şimdi o zaman şey yapalım. Hatta yok ya, çanta almayalım. Alet alalım. Üçlü üçlü kazıyormuş bu da, çok iyi. Kapasite doldu sayılır. Tamam, şimdi doldu. Aslında böyle de hızlı hızlı gidiyoruz ha. O yüzden şey yapalım bence. Çanta almayalım şimdilik. Alet alalım. Evet. Aletlere geldik. altı yüzlüyü alabiliriz. altı yüzlüyü alıyoruz o zaman. Kova. Olmuş. Güzel. Çok iyi.
Şöyle daha hızlı bir şekilde gelişelim diye. Tekrar tekrar depoyu dolduruyoruz. Alet dostlarım, bu, bu bölümün de sonuna gelelim. Diğer bölüm inşallah belki de çanta. Videoyu beğendiyseniz açmayı unutmayın.